Çünkü başarısızlık o kadar acıtıyor ki onunla yüzleşmekten bile kaçıyoruz. Ama size bir sır vereyim mi? Harvard'ın beş yıllık araştırmasına göre başarısızlıklarıyla barışan insanlar diğerlerine göre yüzde kırk yedi daha fazla başarıya ulaşıyor. Peki siz hangi tarafta olmak istersiniz? Belki bir sınav, bir ilişki, belki de kendinize verdiğiniz bir söz. Hepimizin bir hikayesi var. Ama bugün o hikayenin sonunu sizin yazacağınızı biliyor muydunuz? İşte bu video o kalemi elinize almanız için. Çünkü başarısızlık sandığınız gibi bir düşman değil. Sizi gerçek başarıya hazırlayan en büyük öğretmen. Hadi bu kez kaçmayın. Beynimiz binlerce yıl öncesinden kalma bir alarm sistemine sahip. Başarısızlığı bir tehdit olarak algılıyor. Peki neden? Çünkü tarih öncesinde bir hata gerçekten hayati olabiliyordu. Ateşi yakamazsan donarsın. Yırtıcıyı fark etmezsen yem olursun. Ama şimdi sunumun kötü geçti diye kimse seni aslanlara yem etmiyor. Ancak beynimiz hala o ilkel modda çalışıyor. İşte bu yüzden bir hata yaptığımızda kalbimiz hızla çarpıyor, terliyoruz, ya rezil olursam diye düşünüyoruz. Peki bu dürtüyü nasıl yöneteceğiz? İlk adım farkındalık. Şu an beynim ilkel moda geçti ama aslında tehlike yok diyerek kendinizi sakinleştirin. Şimdi gözlerini kapat, hayatındaki o anı hatırla. Başarısız hissettiğin o an. Belki bir sınav, belki terk edildiğin o konuşma, belki patronun karşısında dilinin tutulduğu o an. İşte şu an tam oradayız. Ama bu sefer farklı olacak. Çünkü bugün o anın seni değil, senin o anı yönetmeni sağlayacağız. Şimdi kendine şu üç sihirli soruyu sor. Birinci, bu hatam gerçekten ne kadar önemli? İkinci, bu bana neyi öğretti? Üçüncü, bir dostum böyle hissetse ona ne derdim? Bakın, aslında her hata size bir şey öğretir. Thomas Edison'un dediği gibi, binlerce başarısız deney yaptım, başarısız olmadım. Sadece işe yaramayan binlerce yöntem buldum. Şimdi sizinle küçük bir deney yapacağız. Birinci, gözlerini kapat ya da ekrana bakmaya devam et. İkinci, hayatındaki en büyük üç başarısızlığı düşün. Üçüncü. Şimdi her biri için tek bir kelime seç. Öğrendim, güçlendim ya da değiştim. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz, muhtemelen hatalarınızla barışmak istiyorsunuz. İşte size küçük bir ödev. Bugün bir hatanızı yazın ve yanına bir öğrendiğiniz şeyi ekleyin. İsterseniz yorumlara yazın. Birbirinize ilham verin. Unutmayın, mükemmel olmak zorunda değilsiniz. İlerlemek, kusurlarınızla arkadaş olmak ve her gün küçük adımlar atmakla ilgili. Bu videoyu beğenip paylaşarak daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve sakın unutmayın, siz hatalarınızdan çok daha büyüksünüz.